Tut Çağla, tut, bırak.
Ya bir de Çağla'ya kendinden o kadar emin bir şekilde <laughs> Çağla'nın suratına bak.
<laughs> SS alıyorum, SS, dur bozma.
Çağla'ya o kadar kendinden emin bir şekilde şey diyor ki tut tut.
Gerçekten çok zor.
Tut Çağla, tut, bırak.
Bir de haftanın en kötü elemanını da seçmek istiyorum. Şu an geldi aklıma. Hem haftanın en iyi elemanı
Oğlum bu McDonald's'ta mı çalışmış? Nerede çalışmış? Ne yaşıyor bu ya? <laughs> Allah Allah.
Evi McDonald's'a çevirdi harbiden.
hem de haftanın en
Gökçen'e göre Rezan lider olduktan sonra davranışları değişti.
<laughs> Ulan daha şimdi oldu.
Ulan daha şimdi oldu. Şimdi oldu.
Kadın lider olalı 5 saniye oldu zaten. Manyak mısınız nesiniz?
Burada lider 3.
Kova kafasına mı çarptı?
Hayır kanka da böyle bir kova atış harbiden yok.
1, 2, 3. Ver ver ver.
Abi gerçekten yetenek fukarası ya Funda. El göz koordinasyonu sıfır ya.
Of.
İki el counter atsaydı ya.
Ne dedikodu olsa? Dedikodu olsa becerir ama.
Onlardan kıyafetlerini giyip bir defile yapmalarını isteyin. Ve seçimlerinde onlara
Hoya bak hoya. Hoya, hoya bak. Allah aşkına hoya bak.
kıyafetlerini giyip bir defile yapmalarını isteyin. Ve seçimlerinde onlara yardımcı olun.
Eşimiz var, çoluğumuz, çocuğumuz var ya.
Sağlam tut.
<laughs> Ya Funda mal mıdır nedir abi? Nasıl böyle atabilirsin ya?
Çok iyi. Sağlam tut.
Sağlam tut deyip, sağlam tut deyip nasıl böyle atabilirsin?
Sağlam tut.
Ya yapmayın abi, yapmayın. Yavaş
Konacak. Siz ondan sonra bulaşık şeyindeki area'daki yeri yapacaksınız.
Bulaşık area'sı.
Area.
Koyu kes.
Emre. Emre hoya bak hoya.
Bak aynen orada duracaksınız.
Oğlum hoy ne yapıyor? Hoy ne yapıyor?
Yenge var ya.
Eski yengem.
Eski yenge.
Big Brother evinden gitmesi en çok istenen isim Çağla.
İyi misin?
Çağla'ya bak Çağla'ya. Adalet yazısına gülüyor. Gar.
Göreceğim ben o adaleti.
Haydi.
Su kalsaydı içinde bu.
Haydi. Çağla bana kovayı atarken önce suyu ardından kovayı attı. Yani kovadan önce bana bir 10 litre su geldi ve ardından kova geldi elime.
Yok kanka, bir damacana geldi. 10 litre su
Acayip soğuk, dondurucu bir soğukluktaydı.
Gökçe'nin kırmızı elbisesi erkeklerin
Hoyu kes.
Çocuklar gibi şen amına koyayım. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Ve ayrıca biz bir toplantı
Gar yapma. Yapma oğlum. Şş, aşık mı olalım? Ha?
Kardeşim şöyle tamamlayayım. Bir de ceket alırım birazdan.
Ya sen neler
Oo, konuşanlar mı Hasancan?
<laughs> Ananı sikim aynısı.
Ne haber bebişim?
Abi bir anımı anlatayım ya.
Ha, var mı sıçma anın? Söyle.
Var abi.
Koptu koptu.
Dondurma hazırlıyorum. Bir de light dondurma da yaptım. Ben onları alayım, ondan sonra geleyim, tamam
Hadi gel. Sen gel benim yanıma.
Dondurma, light dondurmayı nasıl yaptı?
Gel, ver bana suyunu da.
Kanka inan bana en ufak bir fikrim yok ya. Yani o kadar bilmiyorum ki neyi nasıl yaptığını. Herhalde artık bunlar 155 lira kazandılar diye evde craft falan <laughs> yapmaya başladılar. <laughs> Para yok diye kendileri bir şeyler yapıyor.
Çağla'ya
Karanlıklar Lordu odasından çıktı.
Harbiden ya.
Başıma ağrılar girdi kanka görünce direkt. Yemin ederim var ya.
Pandora odasından çıktı kanka.
Yani
Yaşa.
Bir de kalp yap, bir de kalp yap.
Seda'nın beğenilen kıyafetine tepkisi de gecikmedi.
Victoria's Secret defilesi.
Zaten.
Yanağına.
Burayı mı?
Kokla bir oraya. Ne bu parfümün adı?
Bilmiyorum ki. Onun parfümü mü?
Hmm.
Onun değil ki, bu Çağla'nın parfümü.
Yok artık.
<laughs> Patladın birader. Patladın birader, patladın. Ne kokluyorsun sen? Bir haftadır kokluyorsun bu kokuyu. Çağla'nın...
Zaman geçirmesini sağlamak. Ancak ilk haftanın lideri Oktay dışı.
Hadi bakalım
Ya bu dondurma nereden geliyor ya?
Hadi bakalım Kızlar Partisi.
Müsait misiniz?
Evet.
Allah.
Evet.
Allah belanı vermesin senin Sinan.
Oğlum bu çocuk <laughs> kafayı yedi ha Emre. Bu çocuk normalde...
Kanka, Onların köydeki en geleneksel şaka.
Abi bu adam normalde böyle hareketler yapmıyordu.
Allah.
Verdi.
Koltuğumuza parfüm sen mi sıktın? Evet. Çağla yatıyordu, koku sinmişti. Ben de koku isimli normal deodorant sıktım arkadaşlar, pis kokuyor. <laughs> Niye?
Çağla'nın saçları pis kokuyordu.
Kanka bu Çağla'nın çektiği nedir ya?
Abi bu nasıl bir yorum ya? Bu nasıl bir yorum ya? İnsaf size be.
Oo. Bu ne anlatıyor? Kime ne sürprizi veriyor bu ya? Ekran niye gitti?
I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind the silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm.